Arkadaşlar selamlar. Şimdi herkes diyor hocam Bitcoin ne olur? Bitcoin nereye gider? Bu boğa döngüsünde Bitcoin nereye kadar yükselir? Bitcoin veyahut da düşse nereye kadar düşer? Onun hakkında kısa bir video hazırladım. Umarım herkes için çok iyi olur ve çok detaylı olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Bitcoin'de evet şu an bir düşüş trendindeyiz. Trendlerin kırılmasıyla beraber kendimizi psikolojik açıdan her türlü seviye noktasına hazırlamamız lazım. Yani demek istediğim noktalar şu. Arkadaşlar bakın. Fiyat yüz sekiz binden eğer bugün yetmiş yedi bine geldiyse yetmiş yediden altmış sekize de düşebilir, elli altıya da düşebilir. Yani psikolojik açıdan her noktayı bu piyasada düşünmemiz lazım. Çünkü riskli bir piyasanın içindeyiz ve volatil piyasanın içinde olduğumuz için, döngülerin belli ortamlarda değiştiği için, döngülerin başı sonu belli olmadığı için bizler böyle riskleri göz önünde bulundurmamız lazım. Eğer bulundurmazsak bizler büyük zarar ederiz. Bu psikolojiyi yönetemezsek büyük zarar ederiz. Kendimizi yönetemezsek büyük zarar ederiz. Yani bu piyasanın işi başı budur. Her türlü senaryoda, her türlü döngünün içinde kendimizi, kasamızı yönetmemiz lazım. Çünkü böyle yapamadığımız zaman ne yapıyoruz? İşte yolun sonunda ya zararla piyasadan ayrılıyoruz ya da ne yapıyoruz? Yani diyoruz ki ya keşke girmeseydim bu piyasaya ya da eski kasam işte eskiden aldığım maliyetlere gelsin piyasadaki aldığım pariteler, satacağım çıkacağım, bir daha da bu piyasaya bulaşmayacağım. Ya muhtemelen şu an piyasanın yüzde sekseni böyle diyor, yüzde doksanı da böyle diyor diyebiliriz. Artık insanlar kazanmaktan ziyade kaybetmemek istiyor. Şimdi ben günler öncesinde Telegram'da birkaç şey paylaşmıştım. Sizler de profildeki linkten Telegram'dan veya açıklamalardaki linkten Telegram'dan bakabilirsiniz. Şimdi bizim için kritik görünen noktalar bakın arkadaşlar yetmiş sekiz ve altmış sekiz K arasındaki bulunan bir destek bölgesidir. Bu destek bölgesi zamanında çalışmış ve burada bulundurduğu bir F V G yapısı da bulunduruyor. Eğer fiyat gelip bu noktalardan da tutunamasa, hani şu ara bölgeden de tutunamasa, şu bölgelerden tutunamasa arkadaşlar, eğer böyle bir yükselişi görmesek biz burada tekrardan fiyatın işte elli K'lara kadar düşebileceğini bile konuşabiliriz. Ama hani fiyat gelir belki bunu bizlere yaşatır. Hiç bilemeyiz. İşte buradan gelir yetmiş altılardan döner. Buradan sonra rally başlar. Benim Bitcoin'de uzun vadede beklediğim noktalar bakın uzun vadede diyorum. Hani bundan işte üç dört ay sonra veyahut da bir yıl sonra veyahut da yıl sonunda beklediğim noktalar arkadaşlar yüz kırk ve yüz yetmiş bin dolar arasındaki bir banttır. Ama bana derseniz ki düşüş senaryosu, arkadaşlar düşüş senaryosu için de şu bulunan nokta bizim için çok kritiktir. Bakın şu üç bölge var. Birinci bölge ve ikinci bölge. Bu ara bölgeler bizim için çok risklidir ve piyasada tutunması olası yerlerden bir tanesidir. Yani buralar sağlam destek noktaları.
Fiyat gelir arkadaşlar. Bakın şu noktada bir temas yapar. Buradan tutunamazsa arkadaşlar direkt bu fiyatın benim burada gördüğüm noktalar altmış sekiz ve yetmiş iki K bandı arasıdır. Fiyat buradan da tutunamazsa arkadaşlar burada elli bandı var. Yani elli bin dolar bandı var. Eğer buradan da tutunamazsa o istediğimiz büyük yükselişi yaşayamayız. Hani ben hala bir boğa bekliyor muyum? Bekliyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya hocam bırak git Allah aşkına, ne boğası bekliyorsun sen hala. Arkadaşlar ben kendim bir boğayı bekliyorum. Çünkü yani şimdi uzun vadede bu adamların konuşması, Trump'ın konuşması benim için pozitifti. Ama kısa vadede evet bu düşüşleri illaki yaşayacağız. Ve yaşadığımız için, şu an bu durumu da yaşadığımız için piyasa döngüsel olarak evet büyük bir bu düşüşü yaşadı. Yaşamadı demiyorum ama moral bozma, enseyi karartmaya hiç gerek yok. Sabırlı olacağız, bekleyeceğiz. Ee, altcoin'ler için demiyorum, Bitcoin ve Ethereum için diyorum. Ben altcoin'ler için aynı şeyi söyleyemem. Yani o boğa gelse de altcoin'lerin yarısı silinecek. Bundan emin olun. Ee, ve bazı altcoin'ler hiç gitmeyecek. Bazı aldığınız altcoin'ler belki maliyetinize bile gelmeyecek. Yani bu döngünün ortalaması budur. Ee, geçen boğa döngüsünde hiç unutmam. <coughs> Ethereum almıştım arkadaşlar. İnanın iki yüz dolardan, üç yüz dolardan almıştım da almıştım, almıştım da almıştım. Ben Ethereum'da bir yıl bekledim. Ya dedim niye yükselmiyor, niye gitmiyor, niye gitmiyor. En son bir baktım beş bin dolara kadar gitti. Yani şimdi ben sizlere diyeceğim ya sabredin, sabredin. Diyeceksiniz ki hocam bu sabır nereye kadar? Arkadaşlar bu sabır sizlerin sabrınızı demek ki hala bir sınayacaklar. Yani çünkü bu büyük marketi yönetenler, hani bu Küba'da kendilerine yatlarda, villalarda, katlarda oturan insanlar, Küba Pro'su içen insanlar hala demek ki bu piyasayı düşürmeye doymamış ve düşürmeye de doymadıkları için böyle döngülerde insanları üzüyorlar. Moral bozmaya gerek yok. Yapacağımız belli, yolumuz belli, yordamımız belli. Ben zaten spottaki satışımı daha on yedi Şubat'ta yaptım. Bunu da profildeki linkten, Telegram'dan, açıklamalardaki linkten, Telegram'dan yazmıştım. Piyasada güzel bir dönüş emaresi görürsem tekrardan alımlarımı yaparım. Hiç problem yok. Ama benim için güncel piyasanın durumu veyahut da yorumlaması böyledir. Not eklemek istiyorum. Bu piyasada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Lütfen sizler de kendi araştırmanızı kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü herkes kendi araştırmasını yapsın. Herkes kendi analizini yorumlar kısmına yazsın. Merak ediyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi, videoyu beğenip yorumlamayı unutmayın. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.